Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Redpill time. Redpill serimize devam ediyoruz. Bir arkadaş sordu bana, hocam Sigma erkek nedir? Sigma erkek. Şimdi daha önce alfadan bahsettik biraz. Daha bir net açıklama lazım yapalım bir alfa erkek için. Ama tabii ki aşağı yukarı alfa erkeği biliyorsunuz ne olduğunu. Alfaları biliyorsunuz, betaları biliyorsunuz, omegaları biliyorsunuz. Hep bunlar alfaların altında. Ama sigma nedir? Sigma'yı pek konuşulmuyor. Şimdi alfa bir grubun lideridir. Mesela alfa erkek genelde betalar yoksa yanında o kadar büyük bir şey değil yani. Alfayı aslında güçlü yapan etrafında betalardır. Sigma nedir? Sigma ile alfa eşittir. En yukarıdadır. Sigma da en yukarıdadır. Ama sigma ile alfanın farkı nedir? Sigmalar genelde yalnız kurttular. Sigma'nın ihtiyacı yoktur betalara ya başkalarına etrafında. Sigmalar yalnız operasyon yapar. Bir alfa aslanı bir düşünün. Bir de Sigma, Sibirya kaplanı düşünün. İşte Sigma kaplan gibidir. Ben şimdi İngiltere'ye geldim geleli daha fazla Sigma moduna geçtim. Biraz farklı, biraz durumlar beni biraz değiştirdi. Kendi başıma odaklandım, kendi işimi yaparım. Arkadaş çevremle çok ender buluşurum. Zaten işten güçten de yoğunum zaten. Ama alıştım. Yalnız operasyon nasıl yapılır? Yapayalnız insan nasıl yapılır ve yalnız ama özgüven yine yukarıda. Özgüven yine çok yüksek. Basit bir örnek vereceğim size. Bazı adamlar var, alfadılar ama kız tavlayacağında gaz alıyor betalardan. Mesela grupla giderler bir klaba ve grupla tavlar bir kızı. Mesela sigma bir adam yalnız başına gider, yalnız başına gider. Özgüveni iyi yerinde ve yalnız başına muhabbet eder herkesinden. Yani Ve her konuda yalnız başarabilir Sigma bir erkek. Sigmalar ve alfalar karşı cinsiyete çok çekicidir. Çünkü ikisinin de özgüveni çok yüksektir. İkisinin özgüveni çok yüksektir. Ama işte dediğim gibi Sigma hiç kimseden bir şey beklemiyor. Her şeyi kendi yapabilir. Mesela antrenman diyelim. Bazı kişiler vardır ki illaki partneri olacak yanında. Mesela diyelim ki partner alfa bir partner ister yanında bir beta bir partner ki salonda o yönlendiriyor, yapıyor. Ama bir sigma adam yalnız gider antrenmanına ve yalnız yapar ve keyif alıyor yalnız yaparken. Yine etrafında bir sürü saygı alıyor herkesten, etraftan. Ama pek karışmıyor. İşte sigma budur. Sigma budur. Diyelim ki bazen nasıl oluyor? Sigma nasıl ayrılıyor? Diyelim ki bir grupta alfalar çoktur. Bir grupta başka bir alfa vardır da sigma der ki ya ben sizinle anlaşamam ya. Ben senin yanında beta olamam. Ben senin yanında istemem ne altında olayım ne üstünde olayım. Daha ben kendi yolumu kendi yürüyeyim. Bizim atalarımız der ya, ayıya sordular boynun niye kalın? Kendi işimi kendim yaparım. Sigma budur. Sigma's a loner. İşte Sigma'nın alfanın arasında fark bu.
Raise my temper, but I said to him,
İkisi de hiç kimseye bakmaz. İkisi de hiç kimsenin koyunu olmaz. İkisi de patrondur. Ama bir tanesi sadece kendi kendinin patronudur. Take the red motherfucking pill. Peace out.